Hepinize merhaba oyun canavarları. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosu sizlerle birlikteyiz. Brawl Pass aldık. Şimdi Lou'yu alacağız. Lou ile oynayacağız. Lou'ya gidelim hemen. Lou'yu alalım. Lou'yu alalım. Lou'yu aldık. Lou. Lou. Lou hakikaten soğuk biridir. Çevresindeki içini ürpertir. Buza basarken biliyorsunuz zaten ne olduğunu Lou'yun. Ve Lou, beklediğim günlerdir beklediğim Lou sonunda aldım. Lou'yu ilk defa deniyorum. Nasıl bir karakter, yani en son deneme haritasında denemiştim. Güzel bir karaktere benziyor. Bayağı menzilde uzun. Ne yapıyor burada? Oo, dondurdum. Şuraya bu zaten. Şöyle gidiyorum da onun buzuna girmeyeyim. Oo, cine bak. Cin cin cin, sakin ol. Cin dur, daha yeni aldım. Deneyim bir. Cin öldürdü. Savaş topuna gelen bir savaş topu karakteri zaten. Lou savaş topu da çok işe yarıyor. Üçlü oyunlarda çok işe yarıyor. Bu arada Oyun Canavarı kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Bu kanala da abone olabilirsiniz. Hadi be. İnternet kasıyor biraz.
Evet, devam ediyoruz. Hadi. 2, 1. Gol atma, gol atma. Hadi be. Hadi be. Ultiyle vuracak. Ulti, ulti, dikkat. Hadi gol yedik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşürüz.